Evet, merhabalar değerli dostlar. Ee, Şalpazarı Şıhkıranı'ndan Erikbeli'ne doğru gidiyoruz. Ee, Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinden Şalpazarı'na doğru dönülen yoldan otuz üç kilometre ilerledikten sonra Şıhkıranı'na ulaşıyorsunuz. Şıhkıranı'ndan sonra da yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre civarında bir e, yol kat etmek suretiyle Erikbeli'ne varıyorsunuz. Şu an Şıhkıranı'ndan Erikbeli'ne doğru gidilen, Erikbeli Yaylası'na doğru gidilen yoldayız. Hazan mevsiminin güzelliklerini doyasıya yaşıyoruz ve sizlere de yaşatmak istiyoruz. Evet. Bu vadinin karşı tarafından çok sayıda fotoğraf çekimim var. E, fotoğraf çalışmalarımı takip eden dostlarım bu vadiyi hatırlayacaktır.